Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de e, Sen Çal Kapımı dizisinin kamera arkası görüntülerini e, sizler de e, izliyorsunuzdur ve dizinin yeni bölümünü herkes sabırsızlıkla beklemektedir. Ve herkes e, bu Sen Çal Kapımı dizisinin e, biliyorsunuz e, ilk bölüm tanıtım videosu yayınlandı e, ve herkes ikinci fragmanı bekliyor ve ikinci fragman da çok yakında e, bizlerle beraber olacak. Evet arkadaşlar, siz de bu yaza damgasını vuracak olan e, dizilerimizden e, Sen Çal Kapımı dizisini izleyebilirsiniz. Ve çok romantik ve komedi dizisi olan bu dizi herkesin e, gözdesi olacak ve herkes çok sevecek. Evet arkadaşlar, sizler de eğer bu diziyi izleyecek olursanız benim kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, takipte kalın ki siz de en son haberlerden haberdar olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.